أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Kıyamet günü mutlaka gelecektir. Bu konuda hiçbir kuşku yoktur. Ama insanların çoğu buna inanmamaktadır.
Kulakları sağır edecek kıyamet gürültüsü geldiği zaman, o günde kişi kardeşinden, anasından, babasından, karısından ve çocuklarından kaçar. O gün onlardan herkesin kendisine yetecek bir işi vardır. Sura bir defa üfürüldüğü, yer ve dağlar kaldırılıp bir tek çarpışla darmadağın edildikleri zaman, işte o gün olacak olur, kıyamet kopar. Gök yarılır, o gün zayıflar, düzeni bozulur.
Eğer inkar edecek olursanız, çocukları ihtiyarlatacak olan o günün azabından kendinizi nasıl koruyacaksınız? Çünkü o günün şiddetinden gök parçalanacak ve böylece Allah'ın vaadi yerine gelmiş olacaktır. İşte bu bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Bu dünya hayatı bir eğlence ve bir oyundan başka bir şey değildir. Ahiret yurduna gelince, işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi.
Hayır, siz çabucak geçen şu dünya hayatını seviyorsunuz da ahireti bırakıyorsunuz. Yeryüzünde bulunan herkes yok olacaktır. Ancak yüce ve ikram sahibi olan Rabbinin varlığı baki kalacaktır.
Allah katından geri çevrilmesi mümkün olmayan bir günün gelmesinden önce Rabbinizin çağrısına uyun. Çünkü o gün sizin ne sığınacak bir yeriniz olacak ne de yaptıklarınızı inkar etmeye gücünüz yetecektir. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Rabbimin katındadır. Bu yüzden onun zamanını ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Onlar sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Allah'ın katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير.
Hepinizin dönüşü yalnız O'nadır. Bu Allah'ın gerçek bir vaadidir. O önce yoktan yaratır, sonra da iman edip salih amel işleyenleri adaletle mükafatlandırmak için onları tekrar diriltir. İnkar edenlere gelince, inkar etmelerine karşılık onlar için kaynar bir içecek ve acı bir azap vardır.